Evet, Fenerbahçe kötü alışkanlıklarını yavaş yavaş terk etmeye başladı. O makus talihine artık yenilmiyor Fenerbahçe takımı. Jhon Duran'ın golünü İngilizce anlatımlı versiyonunu da izledik. Her versiyonu gerçekten çok güzel. Canlı canlı izlemek de çok keyifliydi. Tedesco Fenerbahçe'de kaldı. Fenerbahçe'de kalmasının yanı sıra Tedesco saha içinde kaldı. Çok kötü bir hakem performansı. Bunu doğal karşılıyorum. Fenerbahçe'den bağımsız bir şekilde Türk futbolunun içinde bulunduğu koşullar sebebiyle Kerem'in şu an mutsuz olması için hiçbir sebep yok. Fenerbahçe iyi gidiyor. Kerem gayet iyi gidiyor. Bir insan olması gerektiği yerde, olması gerektiği zamanda olursa eğer zaten mutsuz olması için bir sebep olmaz. Play Spor Plus'tan mutlu günler. Fenerbahçe Plus programıyla karşınızdayız. Fenerbahçe'nin Beşiktaş'ı üç iki mağlup ettiği derbinin ardından hem Fenerbahçe'nin gündemini konuşacağız hem de maçı konuşacağız. Her zaman olduğu gibi Fırat soracak, ben cevaplayacağım. Programa başlamadan önce kısa bir hatırlatmada bulunalım. Play Spor Plus kanalına abone olursanız, programımızı beğenirseniz ve yorum yaparsanız çok seviniriz. Fırat, hoş geldin.
Hoş bulduk Beril, sen de hoş geldin. Ee, güzel bir pazartesi Fenerbahçeliler için. Hatta çok çok daha güzel bir pazartesi. Çünkü iki sıfırdan geri dönüp alınan üç ikilik bir derbi galibiyeti deplasmanda ve Galatasaray'da puan kaybetmişken zirveye de puan farkı dört puana inmiş oldu. Sen de dün maçtaydın. Genel bir maçla başlayalım istersen. Çok aksiyonlu bir maçtı.
Evet, Fenerbahçe kötü alışkanlıklarını yavaş yavaş terk etmeye başladı. O makus talihine artık yenilmiyor Fenerbahçe takımı. Domenico Tedesco'nun geldiği zamandan bu yana olan performansına bakacak olursak maçın içerisinde de böyleydi aslında. iki sıfır geriye düştüğü karşılaşmayı Domenico Tedesco'nun ekibi saha içerisinde her ne kadar insanlar kötü oyun vardı, nasıl oynatır bu şekilde diye eleştirseler bile eleştirilerinde haklı olabilirler ama derbilerde önemli olan üç puanı almaktır. Önemli olan rakibine üstünlük kurabilmektir. Fenerbahçe takımı rakibine her anlamda üstünlük kurdu. Ee, orada Orkun Kökçü'nün gördüğü kırmızı kart her ne kadar maçın kaderini değiştirmiş olsa bile belki on bir on bir olsaydı da yine Fenerbahçe kazanabilirdi. Çünkü sahada çok hırslı bir takım vardı. Hırslı bir Fenerbahçe vardı. Sahada ve yedek kulübesinde aynı zamanda Tedesco'nun da bu maça en azından mental olarak çok iyi hazırlanmış olduğunu söyleyelim. Takımını çok iyi hazırlamış ve Fenerbahçe uzun bir aradan sonra artık o geçtiğimiz sezonki derbi maçlarını hatırlayacak olursak bu sezon Fenerbahçe nasıl başlayacak derbilere, bu soru işaretiydi insanların kafasında ve Fenerbahçe o güveni verdi artık taraftarlarına. Derbi haftasına girilirken de Fenerbahçe moralli bir şekilde girmişti. Evet, artık derbi haftası sona erdi ve Fenerbahçe, Fenerbahçe camiası, Fenerbahçe taraftarı heyecanla bir sonraki derbiyi düşünmeye başladı. Normalde Önümüzdeki hafta işte Kayseri ile karşılaşacak Fenerbahçe ne olur ne biter, nasıl bir oyun izleriz, keyif verir mi vermez mi, ya geriye düşersek, bundan ziyade Fenerbahçe taraftarına Domenico Tedesco'nun Fenerbahçe'si şunu düşündürüyor. Aralık'taki Galatasaray derbisinden o galibiyetle dönme ihtimalinin yüksekliği insanları da biraz daha heyecanlandırıyor diyelim.
Şunu da ekleyebiliriz. Ertan Torunoğulları da Fenerbahçe yöneticisi maçtan sonra zaten bu yönde bir açıklama yaptı. Galatasaray'ı Kadıköy'de yeneceğiz diye. Daha maça bir ay var neredeyse ama onun heyecanı da hissedilmeye başlandı. Gerçekten de puan farkı dörde düştükten sonra. Dediğimiz gibi çok önemli bir galibiyet. Her ne kadar Beşiktaş kırmızı kart görse de böyle bir geri dönüş çok zordur. Jhon Duran'ın golü, Jhon Duran geri döndü diyebiliriz herhalde ve maç sonunda da gerçekten de özellikle gol sonrasında müthiş bir sevinç vardı. Tüm futbolcular, Tedesco'nun katıldığı. Ne dersin o anlara?
Ee, Jhon Duran'ın golünü az önce programa başlamadan önce İngilizce anlatımlı versiyonunu da izledik. Her versiyonu gerçekten çok güzel. Canlı canlı izlemek de çok keyifliydi. Ee, kendi golünü adeta hazırladı Jhon Duran. Müthiş bir geri dönüşe de imza attı. Dün hem takım geri dönüşe imza attı hem Jhon Duran kendi bireysel performansıyla artık tam anlamıyla Fenerbahçe'ye döndü diyebiliriz. Mental olarak da dönmüş, fiziksel olarak da dönmüş. En azından oynadığı kısımlarda, oynadığı süre boyunca evet yüzde yüzünü Fenerbahçe'ye verebilen bir Jhon Duran var. İlerleyen zamanlarda bunun daha da artarak devam etmesini tabii ki hem umuyoruz hem de bekliyoruz Jhon Duran'dan. Bireysel performanslarıyla da ön plana çıkan yine isimler vardı. İsmail Yüksek gibi. Ee, İsmail'in performansı hafta hafta, e, gün be gün çok güzel bir şekilde artıyor. Kendisi de verdiği röportajda artık kendisini daha özgür hissettiğini ve daha mutlu olduğunu söyledi. Süper Lig'deki de ilk golünü atmış İsmail Yüksek.
O beni şaşırttı açıkçası.
Beni de çok şaşırttı. Sanki daha önceden vardır diye düşünüyordum ama ilk golüymüş. Tebrik ediyoruz kendisini de. Ee, İsmail'in performansını hem Domenico Tedesco'ya da bağlayabiliriz. Ee, geçtiğimiz sezon çok fazla süre bulamamıştı. Burada sakatlığının da etkisi vardı tabii ki. Ama Kerem Aktürkoğlu'nun gelişinin de ben ayrı bir etki yarattığını düşünüyorum İsmail Yüksek için. Umuyorum bu şekilde devam eder. Bireysel performanslar demişken Ederson'un performansına da bir değinelim. Orada bireysel hatadan kaynaklı iki golü yemesinin ardından maçın içerisinde kalabildi Ederson. Zaten böyle bir profesyonel. Geldiği yerin o profesyonelliğini de getirmiş Ederson yanında birlikte. Bu anlamda olabilir bu tür hatalar herkesin başına gelebilir. Derbilerde olması, o iki hatayı yaptıktan sonra düşüp düşmemesi zaten önemli olandı. Düşmedi. Takımının da yanındaydı ve güzel bir performans sergiledi. Her bir oyuncu ayrı ayrı dün akşam derbide gayet iyiydi.
Burada herhalde Asensio'ya da değinmek lazım. O da gerçekten hata yaptı özellikle yenilen golde ama daha sonrasında hem attığı golde hem de maçın genelinde Fenerbahçe adına etki yarattı.
El Matadore.
Ederson <laughs> Evet, maç sonunda da öyle bir konuşması olmuş.
<laughs>
Ederson'la Asensio vesaire hani ne kadar kötü performans sergileseler de herhalde Fenerbahçe'nin özellikle kaleci anlamında çok güven duyduğu bir kalecisi var. Yani orada durunca duruşuyla işte tribünlerle olan ilişkisi de dün çok konuşuldu. Şişe vesaire atılınca o da herhalde çok önemli. Tedesco'ya geçelim istersen. Oradan devam edelim. Son yedi maçta altı galibiyet, bir beraberlik. Benim son yıllarda gördüğüm en büyük geri dönüşlerden biri. Çünkü gidecek mi diye çok konuşuldu. Özellikle başkanlık seçiminden sonra. Çok iyi bir performans da sergilemiyordu Fenerbahçe. Ha gitti ha gidecek derken herhalde şu anda Fenerbahçe'nin çok net bir teknik direktörlük koltuğunda sağlam güvendiği bir isim olarak e, şu anda bulunuyor sanırım.
Evet, Tedesco Fenerbahçe'de kaldı. Fenerbahçe'de kalmasının yanı sıra Tedesco saha içinde kaldı. Burası çok önemli Fırat. Yani şu anda Türk futbolunda zaten çok bir geçiş dönemi yaşanıyor. Çok güzel günler yaşanmıyor Türk futbolunda. E, saha içerisinde kalmayı başarabilen bir teknik direktör. Maç içerisinde kalmayı da başarabilen ve bunu oyuncularıyla yüzde yüzüyle yansıtan bir teknik direktör. Dün verilen her karardan sonra hem tepkisini dile getirdi, yedek kulübesini nasıl hem dizginlemesi gerektiğini biliyor. Zaman zaman yedek kulübesini rahat bırakmasını da biliyor. Yan hakemlerle olan ilişkisi, takımının haklarını koruması, idari menajeriyle olan ilişkisi, dün birkaç pozisyonda hatta Emir Yolaç'la konuşmasının ardından birebir temasta sarılması, öpmesi, bunlar çok değerli şeyler. Tedesco oyuncularıyla olan iletişimi de saha içerisinde, yedek kulübesiyle olan iletişimi de gayet güzel. Dün Beşiktaş tarafından Tedesco'ya hem maç içerisinde hem de maçın ardından hem fiziksel temasta bulunuldu. Sözlü tepkiler de oldu Tedesco'ya. Burada Beşiktaş özelinde söylemiyorum tabii ki ama artık Süper Lig'deki takımların şunu bilmesi gerekiyor. Eski Fenerbahçe yok. Geçtiğimiz sezonlardaki Fenerbahçe olmayacak artık saha içerisinde. Daha çok hakkını koruyan, daha çok hakemle de mücadele eden, rakiple de mücadele eden, yeri geldiğinde tribünlerle de mücadele eden bir Fenerbahçe olacak. Tedesco'ya oradaki baskının biraz anlamsız ve yersiz olduğunu düşünüyorum. Maç bitmiş, geçmiş, gitmiş. Tedesco da orada bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Ama bunun üzerine orada verilen tepki hoş olmadı tabii ki. Evet, artık eski Fenerbahçe'nin olmadığını, bambaşka bir ruhla mücadele eden bir takım olduğunu yine gözler önüne serdi hem Tedesco hem takımı.
Hem Saadettin Saran'ın hem de yöneticilerin de büyük sevinci vardı tabii ki derbiden sonra. Sayın Başkan soyunma odasında ziyaret etti. Ayrıca Hakan Bilal Kutlualp de maçtaydı. Orada da bir birliktelik görüntüsü. Geçtiğimiz hafta da konuşmuştuk bunu zaten. Artık kongre bitti. Tüm kararlar verildi ve e, muhalefet de aslında şu anda yok gibi. Yani yok dersek belki yanlış olabilir ama En azından görünürde herkes Saran ve Tedesco etrafında birleşti diyebiliriz.
Fenerbahçe'nin başarısı için zaten olması gereken şu anda bir muhalefet yapılacaksa da eğer bunun Yüksek Divan Kurulu toplantılarında ya da Fenerbahçe'nin bir araya geldiği mali kongrelerde, genel kurullarda bunun yapılması gerekiyor ki şu an takım da çok iyi gidiyor. Fenerbahçe'de gayet güzel gidiyor. Alttan alta bir muhalefet yapılıyorsa, alttan alta bir oluşum yapılıyorsa burada ciddi anlamda sıkıntı var demektir. Bunun olmaması gerekiyor. Diğer taraftan Hakan Bilal Kutlualp tarafı zaten Saadettin Saran'a olan desteğiyle, seçimde olan desteğiyle ve sonrasındaki söylemleriyle duruşunu ve tarafını tam olarak belli etmişti. Hakan Bilal Kutlualp'e Futbol A Ş'de artık bir görev verileceğini tam anlamıyla düşünmeye başlattı dün akşam verilen görüntü. Maça birlikte gelmeleri, maçın sonrasında galibiyet pozunda olması yöneticilerle birlikte. Orada bir birliktelik var ve bu birliktelik artık kulüpte bir göreve, kulüpte de bir birlikteliğe dönüşecek gibi görünüyor. Beşiktaş deplasmanı önemli bir deplasmandı. Bu deplasmanda Hakan Bilal Kutlualp'in olması önümüzdeki hafta, daha doğrusu bu hafta Fenerbahçe'nin Avrupa deplasmanı var. Pilsen'e gidecek Fenerbahçe. Ben Avrupa deplasmanında da yine Hakan Bilal Kutlualp'in kafilede yer alacağını düşünüyorum. Fenerbahçe yönetimiyle birlikte Fenerbahçe'yi Avrupa'da da yalnız bırakmayacağını, destekleyeceğini, bundan sonraki aşamada da Futbol A Ş'de ya da herhangi bir başka bir görevde olabileceğini düşünüyorum. Burada Futbol A Ş'ye sıra biraz geç gelmiş olabilir. O yüzden bu birlikteliğin fotoğrafı biraz geç verilmiş olabilir. Çünkü Futbol A Ş'den önce toparlanacak birçok konu vardı Fenerbahçe'de. Samandıra bunlardan bir tanesiydi. Artık Samandıra tam anlamıyla olmasa bile yavaş yavaş toparlanmış gibi görünüyor. Sırayla yavaş yavaş her şeye zaman gelecektir.
Yönetimin galibiyet pozunu konuştuk tabii ki. Aynı pozun bir benzeri de soyunma odasına verildi ki klasiktir. Derbiler sonrasında e, tüm futbolcular birlikte gayet keyifli şekilde hani oynayan, oynamayan, az oynayan vesaire. Gerçekten de bir birliktelik havası var gibi. Samandıra tarafına da değindiğin için o fotoğrafa da değinelim istersen.
Evet, soyunma odasında verilen fotoğrafın güzelliğinin bir başka yanı da şu oldu. Sadece takım, teknik ekip ve Samandıra ekibi var o fotoğrafta. Sadece Samandıra ekibi var. Diğer fotoğrafa baktığımızda sadece başkan ve yönetimin ekibi var. Bu iki fotoğrafın birbirinden ayrılması çok önemli Fırat. Çünkü e, soyunma odaları her zaman çok özeldir. Derbiler zaten çok özeldir. Orada bir rol çalma olayı yok. Ya ben şunu görmekten aslında çok fazla hoşlanmıyorum. Bu sadece Fenerbahçe için geçerli değil. Zaman zaman milli takım, zaman zaman diğer takımlar. E, soyunma odasında takım elbiseli adam görmek e, biraz bence hoş olmuyor. Çünkü oranın ortamı da farklı. Bize aksettirilmesi gereken ortamda da o takım elbiseye yer yok bence. Bu ikisinin ayrımı dün akşam çok güzel yapılmıştı. Biz takım elbiselileri locada gördük. Onların galibiyet pozunu.
Soyunma odasında da Fenerbahçe takımının saha içerisinde mücadele eden, saha içerisinde mücadele eden arkadaşlarını yedek kulübesinde destekleyen ekibi görmek e, bence çok güzeldi, çok anlamlıydı. Bu ikisini birbirinden ayırmak, rol çalmamak gayet hoş ve şık bir hareket.
Dediğim gibi zaten soyunma odaları hani futbol takımlarının yatak odaları olarak da adlandırılır. Hani orada çok e, yöneticilerin vesaire olması da hem futbolcular hem de teknik direktörler için uzun vadede e, olumsuz olarak sonuçlanabilir.
Bu arada saha içerisi için de aynısı geçerli. Maçların hemen ardından saha içinde yönetici görmek ya da maçlardan önce sürekli, yani saha içi saha içinde kalmalı. Ee, diğer tarafta tribünlerde, localarda protokol daha ayrı bir şey. Saha içi biraz daha ayrı bir şey. Fenerbahçe yönetimi şimdilik bu ikisini birbirinden ayırmış gibi gözüküyor. Herkes nerede durması gerektiğini biliyor.
Orada belki sadece soyunma odasında tebrik için vesaire arada bir E, <laughs> tabii o zaman futbolcular ister.
Bir de prim için.
<laughs> Hep gelmesini isterler ama yani dünyada da bu, dünyada çok gözükmüyor aslında. Türkiye'de çok gözüküyor. Şampiyonluk törenlerinde vesairede hani basketbolcular, futbolcular <laughs> geri planda kalıp full yöneticilerin işte oradaki sponsorların falan olduğu görüntüler görüyoruz. Sırayla gittik. Bugün güzel oldu. Yönetimi konuştuk. Daha sonrasında takımı konuştuk ve deplasman tribününe geçelim. İstersen Fenerbahçe Beşiktaş derbisinde e, deplasman tribünü için biraz çalkantılı bir süreç yaşandı. Biletlerin özellikle dağıtımı konusunda çok fazla talep olduğu için orada tribün grupları arasında bir anlaşmazlık oldu ve daha sonrasında biletler herkese açık şekilde satışa çıkarılma gibi bir karar verildi. Ama dün gayet iyi bir tribün vardı diyebiliriz herhalde. Sen daha yakından gördüğün için sana sorayım.
Deplasman tribünü konusu taraftarla yönetim arasındaki ilk krizdi diyebiliriz. Belki de yönetimin karşılaştığı ilk kriz, en azından bize, kamuoyuna ve basıya, basına yansıyan ilk krizdi. Ee, çok fazla büyümeden çözüldü. Burada yönetimin de en azından şimdilik çok fazla üstüne gidilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü oraya giden herkes Fenerbahçeli, takımını desteklemek isteyen insanlar. Burada ne kadar Fenerbahçeli, ne kadar az, ne kadar çok bir Fener ölçer konusu vardı uzun zamandır. Bunu bu sezona da taşımanın çok bir manası yok. Çünkü adil bir şekilde dağıtılması her şeyden önemlidir. Burada yöneticilerin de üstüne bu kadar sosyal medyada gidilmesini çok fazla doğru bulmuyorum. Çünkü ne yapmış bu yöneticiler, ne yapmış bu yönetim? Daha yeni işe başlamışlar. Derbide getirip locada Galatasaraylıları, Beşiktaşlıları mı ağırlamışlar sonuçta? Dün akşamki deplasman tribününü e, tebrik etmek gerekiyor. Maçın başından sonuna kadar gayet güzel bir deplasman tribünü vardı. Fenerbahçe'sini gayet iyi destekleyen, çok fazla düşmeyen maçtan bir tribün vardı. Her ne kadar takım iki sıfır geriye düşmüş olsa bile deplasman tribünü Fenerbahçe'sini gayet güzel destekledi.
Burada yönetimin aldığı kararın arkasında durmak gerekiyor. Fenerbahçelilerin de biraz daha e, toleranslı davranması gerekebilir zaman zaman. Çünkü Fenerbahçe belli ki bu sezon iyi götürecek işi. Avrupa'da da iyi götürecek, ligde de iyi götürecek. Herkese sıranın gelmesi ya da daha adil bir şekilde bu dağıtımın yapılabilmesi için Fenerbahçe yönetimi böyle bir şeye başvurdu. Adem Köz yıllarca zaten Fenerbahçe'yi hem deplasmanlarda hem de Kadıköy'de desteklemiş, neredeyse tüm maçlara gitmiş bir isim. E, taraftarın dilinden en iyi anlayacak yöneticinin orada bulunması Fenerbahçe taraftarı için bir avantaj. Dün akşam kendisinin de bir sosyal medya paylaşımı olmuştu. Çok üzüldüm bu süreçte, çok yıprandım gibi bir paylaşımda bulunmuştu. Burada karşılıklı anlayışla çözülemeyecek hiçbir şey yok. Burada alınan kararın doğru olduğunu da biz Fenerbahçe deplasman tribününün performansından çok net bir şekilde gördük. Herkese sıra gelir, herkes Fenerbahçe'sini destekler. Önemli olan burada televizyondan izlerken de destekleyebilmek, orada fiziken bulunup da destekleyebilmek. Şimdilik süreç iyi yönetiliyor diyebiliriz.
Maçın hakemine geçelim. O da çok tartışmalı kararlar verdi. Daha benim uzun zamandır gördüğüm, biliyorsun yani hakem de çok eleştirmeyi sevmem ama kötü hakem de değil ama derbinin ağırlığını ben bu kadar kaldıramayan bir hakem ilk defa gördüm. Kırmızı kart kararını da zaten V A R destekli verdi. Daha sonrasında Sergen Yalçın oyundan atıldı ve Fenerbahçelerin şöyle bir itirazı vardı. Sonrasında neredeyse Fenerbahçe lehine karar verilmedi diye. Kerem Aktürkoğlu'nun penaltı pozisyonu var. Penaltı beklediği pozisyon. Yorumcular genellikle ona penaltı demiş. Son dakikalarda Duran'ın yerde kaldığı bir pozisyon var. Yine ona da penaltı denilmiş. Hakem de dün yine de Fenerbahçe'nin galibiyeti kadar olmasa da konuşuldu diyebiliriz. Özellikle berabere bitseydi maç daha da konuşulacaktı muhtemelen.
Evet, çok kötü bir hakem performansı. Bunu doğal karşılıyorum. Fenerbahçe'den bağımsız bir şekilde Türk futbolunun içinde bulunduğu koşullar sebebiyle büyük ihtimalle bir daha bu hakeme derbi verilmez diye düşünüyorum. En azından yakın zamanda. Çünkü çok kötü yönetti derbiyi ve belirleyici bir derbi sonuçta. Puanlar birbirine çok yakın. Beşiktaş çok darda, Fenerbahçe bir dardan çıkmaya çalışıyor. Zaten ligin kaderini etkileyecek maçlardan bir tanesi derbi olması sebebiyle bu anlamda kötü performans hakemin bundan sonraki kariyerini de etkileyecek bir performanstı.
Yani iki taraflı için de söyleyebiliriz bu arada. Hani Beşiktaş'ın sarı kart beklediği pozisyon var mesela, ona vermemesi de çok ilginç. Daha sonrasında da neredeyse Fenerbahçe lehine hiçbir şey vermedi gibi bir şey oldu. Aslında o psikoloji altında ezildiğini, hani Beşiktaş'a kırmızı verdim gibi psikoloji altında ezildiğini de gösteriyor. Onun için de kötü bir maçtı gerçekten de. E, muhtemelen tecrübesizlikten kaynaklandığını söyleyebiliriz. Maç sonu basın toplantısında Tedesco'nun açıklamalarına da değinelim istersen yavaş yavaş maçı geçecekken. Türkiye'de olduğum için çok mutluyum. Her takıma saygı duyuyorum. Türkiye Süper Ligi çok üst seviye bir lig açıklamasında bulundu Tedesco. Ve Türkiye'de gördüm ki her maç zor. Bizim için kolay maç olmadı. Rakipler gelip de alın bedavadan üç puan demiyorlar. üç puan için çok çabalamanız gerekiyor. Burada biraz Mourinho'ya referans verebiliriz belki. Onun hani buraya biraz küçük gördüğü, belki normaldir. Yani dünyanın en büyük kulüplerinde çalışmış bir teknik direktör.
e, söylenebiliyordu. Tedesco için de şu söyleniyor herkes tarafından. Hani tesislerden çıkmaması, çok çalışması vesaire ve çok motive, sadece senin de dediğin gibi işine bakıyor ve hani başarılı da olsa başarısız da olsa herkese sempatik gelen bir e, karakter oldu. Uzun zamandır üç büyük kulüpte de böyle bir teknik direktör çok görmüyorduk.
Evet, burada e, Tedesco'nun bu ligin çok zor bir lig olduğunu düşünmesi, e, tabii ki Fenerbahçe'ye karşı herkes kazanmak ister. Sadece Fenerbahçe'ye karşı değil, ligin zirvesinde kim varsa, hangi camia çok büyük camia olarak görülüyorsa herkes Galatasaray'a karşı da kazanmak ister. Fenerbahçe'ye karşı da, Beşiktaş'a karşı da, Anadolu kulüplerinden baktığımızda Trabzonspor'a karşı da. Çünkü orada Fenerbahçe'yi yendim, Galatasaray'ı yendim. Bunlar diğer kendi aralarındaki, Anadolu takımlarının kendi aralarındaki galibiyetlerden biraz daha an, fazla anlam yüklenen galibiyetlerdir. Çünkü tüm Türkiye sizi daha fazla konuşur. Bu anlamda baktığımızda rakiplerin daha fazla bilenip gelmesi, kötü anlamda demiyorum, e, hırs anlamında söylüyorum, Fenerbahçe'ye bilenip gelmesi tabii ki Tedesco için de e, ligin zorluğu anlamında baktığımızda daha zor geliyor olabilir lig. Diğer takımların daha fazla hırslı oluşu ligi zorlaştırıyor olabilir Fenerbahçe için. Ee, üst seviye bir lig mi? Lig anlamında baktığımızda, totalinde baktığımızda e, çok alt seviye bir lig. Ne yazık ki yani yaşananlara bakıyoruz, son üç dört senedir bu ligde olmayan şey, başımıza gelmeyen şey kalmadı. Tedesco daha çok yeni. Tabii ki bu kısa süre zarfı içerisinde bile şahit oldukları aslında daha önceki çalıştığı yerlerde şahit olmadığı şeylerdir büyük ihtimalle. Ee, biraz daha zaman geçmesi gerekiyor ligin seviyesiyle alakalı. Biraz daha fikir oluşması gerekiyor. Ama anladığım kadarıyla o daha çok fiziksel anlamda, hırs anlamında, saha içerisine bakıp söylediği, yaptığı bir yorum olabilir. Yoksa ligin seviyesi, kalitesi zaten Süper Lig'in kalitesi ortada, seviyesi de ortada. Süper Lig'in paydaşlarının seviyesi de ortada. Onlara da dün akşam da yani buna benzer örnekler yaşandı aslında ama onları daha sonra da konuşabiliriz. Zaman geçtikçe seviye ve kalite anlamında biraz daha fikirlerinin değişeceğini düşünüyorum ama şu an Tedesco'nun tamamen zihnen ve her anlamda saha içinde kalması Fenerbahçe adına çok pozitif. Jose Mourinho ile karşılaştırmak tabii ki doğru olmayacaktır. Çünkü Jose Mourinho da başka bir seviye, Tedesco bambaşka bir seviye. İkisinin bu zamana kadar çalıştığı yerler, şahit olduğu Fenerbahçeler çok farklı olduğu için ki ismin söylemlerini de performanslarını da karşılaştırmayı çok doğru bulmuyorum.
Fenerbahçe'nin önünde çok önemli bir Viktoria Plzen maçı da var. Deplasmana gidecek. Diğer taraftan lig mücadelesinde de bir gün önce oynanan Galatasaray-Trabzonspor maçında berabere bitmesi herhalde derbiden alınan keyfi Fenerbahçeliler için bir beşe ona katladı diyebiliriz. Puan farkı da dediğin gibi dörde düştü. Bundan sonra önümüzdeki günlerde sence Fenerbahçe'yi nasıl günler bekliyor? Milli takım arası da önümüzdeki hafta Kayserispor maçından sonra gelecek. Onu da hatırlatalım.
Evet, Fenerbahçe Avrupa'ya çok yüksek bir motivasyonla gidiyor Fırat. Hem takım olarak hem yönetim olarak hem de camia, taraftarlar beklentisi artık yüksek Fenerbahçe'den. Fenerbahçe takımı şu anda Tedesco ve ekibi maç maç bakıyorlar. Pilsen maçı öncelikli ve Kayseri maçını da aldıktan sonra milli araya çok rahat bir kafayla girmek istiyor Tedesco. Bu anlamda Pilsen maçının sonucu ve Kayserispor maçının sonucu belirleyici olacaktır. Sonrasında odak biraz daha Aralık'ta oynanacak Galatasaray derbisine doğru kayacaktır diye düşünüyorum. Şu anda her şey çok yolunda takımda ve kulüpte de aynı şekilde. Kulüpte işler yavaş yavaş oturmaya başladı. Artık görev dağılımları tam anlamıyla tamamlandı diyebiliriz. Bu anlamda Samandıra'da da kulüpte de takımda da her şey şimdilik yolunda gibi görünüyor.
Son olarak şunu soracağım. Dün çok fazla paylaşılan bir görsel vardı. Maç sonunda Tedesco'ya da soruldu. Fatih Sultan Mehmet Tedesco benzerliği, e, o paylaşımlar için ne dersin?
Bence güzel çünkü Fatih Sultan Mehmet'e benzetilmek kendisinin de söylediği gibi gurur verici. Burada tabii Fenerbahçe'nin teknik direktörünün daha önceki dönemlerde teknik direktörlerinin hem camia tarafından hem rakipler tarafından hem tüm Türkiye tarafından değersizleştirilmeye çalışılmasının üzerine Tedesco'ya böyle bir benzetme yapılması hem Tedesco için gayet güzel hem de takım için de motive edicidir. Camia için de motive edicidir. Daha önceki programlarımızda söylemiştik, o sürekli bir yok gariban benzetmesi, zavallı hocam, gariban hocam, işte destek olmalıyız, böyle bir şey yok. Fenerbahçe'nin teknik direktörüdür. Her zaman hem destek olunması gerekir hem de bu tür daha aşağılayıcı da demek istemiyorum ama aşağıya çekici ifadelerin kullanılması bana çok doğru gelmiyor. Bunu Fenerbahçelilerin kendilerinin de yapması çok doğru gelmiyor. O yüzden Fatih Sultan Mehmet benzetmesi gayet iyi bir benzetme. Sosyal medya ekibine de bu arada tebrik etmek gerekiyor. Çok güzel bir derbi sonrası sosyal medya işi ortaya çıkardılar. Fenerbahçe'de işte Saadettin Saran geldi, sosyal medya ekibi değişti, işte uçuyor kaçıyor. Bununla çok bir alakası yok çünkü ekip çok fazla değişmedi Fenerbahçe'de sosyal medya ekibi. Ama tüm departmanların üzerindeki ölü toprağının kalkmasıyla birlikte artık insanların biraz daha fazla sorumluluk alması ve yaratıcılıklarının da artmasıyla birlikte ortaya daha güzel işlerin çıkması çok normal. Çünkü aynı iletişim ekibi bundan belki üç dört ay önce farklı bir psikolojideydi. Farklı şekilde, farklı insanlar tarafından yönetiliyordu. Şu anda farklı insanlar tarafından yönetiliyorlar. Belki daha özgür olabilirler. Dün akşam İsmail Yüksek'in de söylediği gibi nasıl futbolcu kendisini daha özgür hissediyorsa farklı bir teknik direktörle, farklı bir şube yöneticisiyle e, sosyal medya ekibi de belki kendisini daha özgür hissediyordur ve o içinde bulundukları kara bulutlu ortam artık dağılmıştır.
Ve farklı işler ortaya çıkıyordur. Bu yüzden ekip değişti, onlar gitti, bunlar geldi. Böyle bir durum söz konusu değil. Ekip aynı olsa bile zihniyet ve hava değişti.
Fenerbahçe siyasetini aylarca çok konuştuk her şeyle birlikte ve başkanlık seçimlerinde okul başkanlığı için yarışan sekiz yaşındaki Aras'ın geçtiğimiz hafta bir vaadi aslında gündeme geldi. Başkan olursam Kerem Aktürkoğlu'ndan okulumuza gelmesini isteyeceğim şeklinde ve Kerem Aktürkoğlu da bunu gayet hoş bir şekilde karşıladı ve vaadin yerine geleceğini söyledi. Buna da değinerek yavaş yavaş programın sonuna gelelim.
Evet, biraz da o taraftaki başkanlık seçimini konuşalım artık. Çünkü Fenerbahçe'deki başkanlık seçimi zaten çok fazla yordu. Artık bir buçuk yıllık süre içinde bunu zaten gündemimize almayacağız diye umuyorum. Her ne kadar arka planda bunun hazırlıkları yapılsa da, her ne kadar bazı insanlar hala Fenerbahçe'nin başarısızlığı için oturup ekran başında ve bazen localarda Fenerbahçe'nin yenilgisini bekleseler bile umuyoruz ki Fenerbahçe'de bir buçuk yıllık süreçte bir daha başkanlık seçimi gündeme gelmeyecek. Diğer tarafta evet, okul başkanlığı seçimindeki vaadini yerine getirecek gibi görünüyor küçük Aras. Kerem Aktürkoğlu bir e, aksilik olmazsa yarın e, Aras'ın okulunu ziyaret edecek. Aras'ın arkadaşlarıyla ve Aras'la bir araya gelecek ve vaadini gerçekleştirmesinde de katkı sağlayacak. Çok tatlı, çok güzel bir hareket. Kerem Aktürkoğlu'nun hareketi de öyle. Aras'ın zaten bunu vaat etmiş olması da yine güzel bir hareket. Fenerbahçeli olmuyor diyorduk çocuklar. Artık çocukların Fenerbahçeli olması için futbolcusu da, yöneticisi de, zaman zaman taraftarı da herkes elini taşın altına yavaş yavaş koymaya başlıyor. Gayet güzel, şık hareketler.
Kerem Aktürkoğlu'na da değinelim istersen. Dün bence Fenerbahçe adına maçın en kötüsüydü Kerem, ama ona rağmen Fenerbahçe'ye geldikten sonra belki bilmiyorum algıda seçicilik mi, çok daha pozitif görüyoruz sanki. Hani milli takımda da eskiden çok gergin, çok sinirli, her şeye sinirlenen bir Kerem varken şimdi her şey daha böyle artık futbolculuğun olgunluk çağı olduğu için de olabilir. Dediğin gibi bu gibi hareketlerde de çok daha sempatik gözüküyor sanki genel spor kamuoyuna da.
Kerem Aktürkoğlu hem çocukluk aşkına kavuştuğu için hem de çok zor bir süreçten geçip Fenerbahçe'ye geldiği için şu anda çok mutlu. E, zaman zaman performans düşüşleri olması çok normal. Bir maç iyi, bir maç kötü olabilir. Yani bu sadece futbolcular için geçerli değil. Aslında biraz empati yapsak benim dünkü yayınımla bugünkü yayınım aynı olmayabilir. Ya da herkesin hayatında bu şekilde iniş çıkışlar olabilir. Bu yüzden bunun bir takım oyunu olması en büyük avantajlarından birisi futbolcuların. Çünkü senin kötü olduğun bir maçta İsmail Yüksek iyidir.
Ben de onu hatırlatacaktım.
<laughs>
<laughs> İsmail'le olan derin arkadaşlıkları da gerçekten muhtemelen pay, ya katkı sağlamıştır. Gerçi araları da çok iyi yıllardır.
Evet.
İkisi de Kocaeli doğumlu sanırım. Oradan geliyor.
Olabilir. Hem saha içinde birbirlerini çok iyi destekliyorlar hem de saha dışında.
Evet.
E, bu yüzden Kerem'in şu an mutsuz olması için hiçbir sebep yok. Fenerbahçe iyi gidiyor. Kerem gayet iyi gidiyor. Bir insan olması gerektiği yerde, olması gerektiği zamanda olursa eğer zaten mutsuz olması için bir sebep olmaz.
Ee, bir de dün Orkun da Benfica'dan gelmişken kötü performansı herhalde Kerem de Fenerbahçeleri daha fazla mutlu etmiştir belki. Hani en azından doğru bir tercih yapılmış diye. Ağzına sağlık.
Fırat, senin de ağzına sağlık. Teşekkür ediyorum güzel soruların için. Güzel bir programdı. İzleyicilerimize de teşekkür ediyoruz. Fenerbahçe Plus programıyla karşınızdaydık. Fenerbahçe'nin Beşiktaş'ı üç iki mağlup ettiği karşılaşmanın ardından hem gündemi hem de maçı konuştuk. Abone olursanız, beğenirseniz ve yorum yaparsanız çok mutlu oluruz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.